Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda arasanız bulamayacağınız köyler serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada bu seride ne yapıyorsun diyecek olursanız değişik, ilginç ve bayağı bir emek verilmiş köylere bakıyoruz. İşte köy binası 8 ile 400 seviye midir? Köy binası 5 ile efsane ligine çıkmış mıdır? Böyle garip garip ilginç emek verilmiş köylere bakıyoruz. Onun dışında dostlar fazla lagaluga yapmayacağım. Bir dakikanızı vesaire alacağım. Eğer ana klanıma gelmek isterseniz köy binası 17 alımım var. 4100 kupa üstü. Son 5 kişilik alımımız var. Yani klanı anlatmaya gerek yok. Klan savaşında 13 serimiz var. Bağışları da hiç anlatmaya gerek yok. Klan savaşında zaten üstleri full fullledik. Aşağılar kaldı bir tek. Büyük ihtimalle bu rakibi de alacağız ve serimizi de 14'e çıkaracağız. Onun dışında eğer düşük hesabınız varsa yan klana da alımım var. Hızlı bir şekilde yan klanı da göstereyim. Neredeydi? Heh, burada. Yan klana da gelmek isterseniz 9 seviye In Love YouTube adında klanımız var. Etiketi görüyorsunuz. Buraya da köy binası 13 ve üzeri alımlarımız var. Aktif olarak klan savaşı vesaire yapıyoruz. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde klanları tanıttım. İsterseniz yavaştan videoya başlayalım. Video başlamada son bir duyuru daha yapacağım dostlar. 2-3 haftadır video atmadığımdan ötürü bayağı bir etkileşimimiz vesaire azaldı. Eğer destek olmak isterseniz videoya bir beğeni atarsanız, bir de video ile ilgili bir yorum atarsanız, eleştiri olur, ne bileyim herhangi bir şey olur, yorum atarsanız sevinirim. Bu şekilde ve günlük olarak Clash of Clans videoları izlemek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse, bayağı bir keyfim de yerinde. Neden diyecek olursanız efsane yine hem 4'te 4 gidiyorum. Onun dışında defansta adamın interneti koptu. Artı 0 aldı. Bir tane de 2 yıldız var. Müthiş yani. Keyfim acayip yerinde. Dün de 320 atmıştım. Artı 36 ile kapattım. Düzen fazla iş yapmadı ama olsun. Yine artıyla kapattık. Bugün bayağı bir keyfim var. Hızlı bir şekilde ilk köyü incelemeyle başlayalım abicim. Şöyle etiketi yapıştırdım. Bu arada ışık yansır. Yapacak bir şey yok orada cam olduğu için. İlk köyümüz. Şimdi ilk köyden zaten manyak bir şey olduğunu görüyorsunuz. Köy binası kaç sizce bu? Evet, ben söyleyeyim siz söylemeden. Köy binası 2 ve gariplik var dostlar. Tamam, köy binası 2, 3, 4, 5 ile Şampiyon Ligi'ne çıkıyorlar. Titan Ligi'ne çıkıyorlar. Ona alıştık ama ne var sizce bir gariplik? Yani görebiliyor musunuz? Gördünüz mü artık bilmiyorum ama yani top yok dostlar. Köyde top yok. Evet, savunma namına hiçbir şey yok. Yani dalan rakiplere nasıl bir şekilde savunuyor? Bir iki bomba mı almış bilmiyorum. Ve topu almadan da oyunun başta eğitici kısımda vermediği topu almadan da nasıl hesabı kasmış? Hadi onu geçtim, nasıl kış şeyi vesaire almış topu almadan? Çünkü bakın oyunun öğretici kısmında veriyorlar topu ve bunu almadan nasıl hesabı kasıyor hiçbir fikrim yok. Daha önce böyle bir şey de görmedim. Bilmiyorum yani, topu almadan ve hep de eksi yiyecektir. Yani gelen bütün saldırılardan eksi yiyecek. Hiçbir savunma şey olmadı. Şimdi bakın köşelere saklamış diyeceğim, köşelerde vesaire yok. Burada klan kalesi, kışyası, yani 5 tane binası var. İnşaatçı kulübesi, altın madeni, iksir toplayıcısını da almamış bak, o da garip.
İksir toplayıcısını da almamış. Bilmiyorum, garip bir köy. Ve Şampiyon Ligi'ne kadar çıkmış. <laughs> Hadi onları hallettin de Şampiyon Ligi'ne çıkmışsın. Bir de 159'da kazanan Savaş Yıldız var. O da garip. Young Ace diye bir klandı ama klanı göstersem mi? Neyse, her türlü isimden bulunur zaten. Böyle de bir klandaymış. Klanda da kupa klanı zaten. Kazanma serilerim, oha lan. Klana bak, 28 kazanma savaş kazanmışlar. Onun dışında savaş kazanma serileri 3. Niye savaş mı kaybetmişler? Lan abi 0'a 0 nasıl bitiyor? Bir de serileri sıfırlanmış. Niye burada seri yazmıyor? Yani kaybetmemişler ki aslında, berabere kalınca seriler devam ediyordu. Bu son güncellemelerle geri getirilmişti. Yani berabere kalınca seriniz gitmiyor. Seriniz devam ediyor. Nasıl 0-0'da berabere kalıp bir de seri gitmiş? Hiç kaybetmeleri yok. 29 tane savaş kazanmışlar. Abi ne değişik hesaplar klan. Bir de karşı klan niye savaşmamış? Bu niye savaşmamış? Garip, harbiden garip. Yani anlamadım bu klanları. Değişik ya. Vaska TH3 var. Bunu da görmüştüm daha önce. Evet, köy binası 3'te 4'te Titan Ligi'ne çıkmış adam. Abi siz nesiniz ya? Köy binası 1 ve Gümüş Ligi'ne çıkmış. Bunun köyde bir bakmak istiyorum. Oha abi ya, bu ne? <laughs> Birsin la sen, birsin. Oyunun öğretici kısmını tam geçmişsin de. Nasıl saldırı atıyorsun? Belediye mecbur basmak. Yok abi, biz buralara daha fazla girmeyelim, bir sonraki köye devam edelim. Evet, hızlı bir şekilde bir sonraki köye gelelim. Etiketi yapıştırdım. Vaska th3. Ha, bu az önceki klandan etiketi almışım galiba, bilmiyorum. Ama bu hesabın güzel yanında ejder şeyi var, ejderha heykeli var ve köy binası 3'te Titan'a çıkmış. Bunun çok bir garipliği yok, bir de aynı klandan. Yani az önce de hesaplara baktık zaten klandaki. Yani bunu hızlı bir şekilde <laughs> geçiyorum dostlar. Eve dön diyelim. Ben bir sonraki etiketi de yapıştırmıştım arkada Google'a vesaire. Oradan hemen hızlı bir şekilde aldım. Buradan da yapıştır diyelim. Ve bir sonraki köyümüzde köy binası 9 Maria isimli bir köy. 288 seviye, kaç bağış atmış? 2,5 milyon bağış atmış, görüyorsunuz. Zaten 2,5 milyon başlı başına bir emek. Yani 2,5 milyon bağış atmak kolay değil. Benim ana hesabımda bile maksimum 300 bin 400 bin bağış vardır. Geçen baktım. 5923 klan savaşı yıldızı ayrı bir şey. Efsane ligine çıkmış ayrı bir şey. Her tarafta bir gariplik var. Klan savaşı yıldızı deseniz tüm zamanların en iyisi seviyesi. İki seviyede Black Hawk Down diye bir klandaymış. Ha, bu da garip bir klan. Neyse, klana girmeyeceğim bu sefer. Max artı max bir köy binası, 9 köy. Şöyle bir ziyaret ettiğimizde neler görüyoruz? Abi köyün güzelliğine bak ya. Şu yeni gelen arka plan çok göz yoruyor. Ben sevmiyorum ama şu köyün bir güzelliğine baksana. <laughs> Arka planı da almış ama uymuş yani, göz yorsa da fena değil. Çok güzel uymuş. İşte arkada kış teması var. Üstte cehennem teması var ve dekorasyonları zaten anlatmaya gerek yok. Bütün paralıdır, parasızdır. Mesela ben şu dekorasyonu hiç görmedim. Bu ne ara geldi? Süper heykel diyor. Böyle değişik bir, hani süper birliklerin logosu var ya, işte süper barbardır, sinsi goblindir. Onun logosundan var bir tane ateş yanan kafa var. Şu spike şeyini de hiç görmemiştim. Buradaki mekanik heykeli de görmedim. Bu ne? Şampiyon ateşini de hiç görmedim. Bunları tamam görmüştük. Görmediğimiz başka var mı?
Bunları gördük, bunları gördük. Bir de şu inşaatçı heykeli ne ara geldi lan? Bir de bayağı bir eski hesap. Bakın sadece dekorasyon değil, bayağı da eski engeller var. Hele zaten 5. yıl dönüm pastası bir 9-10 yıllık vardır. Onu anlatmaya gerek yok. 6. yıl dönüm pastası var. Cadı şapkası var. Havai fişek zulası var. Onun dışında burada dostluk çiçeği çok eski değil ama gene bir 6-7 yılı vardır onun da. Aşağıda burada altın ayakkabı ne lan? Ha, bu Haaland mücadelesiyle gelendi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi, evet. Merkeze de bir tane şurada pembe ağaç koymuş. Kiraz bonsai diye. Onun dışında burada işte kardan adam, yani hiç görmediğiniz dekorasyonlar var. Ha, eksik olan ağaçlar da var tabi. Bir tane bonibonlu ağaç vardı. Her renkten toptan bir ağaç vardı. Neyse, anlatamadım da. Boş verin işte, anlayanlar anladı. Bu şekilde bayağı güzel bir köy. Dekorasyonları anlat anlat bitmiyor. Düzen de bayağı bir güzel yapmış yani. Hero kostümlerinde ne var? Yeni gelen kral kostümünü almış. Bayağı güzel hesap. Yani benim olsun kesinlikle isterdim. Ama benim de köy binası 9 efsanelik hesabım var tabii ki, onu da unutmayalım. Yani köyde maxlamış. Burada çok bir gariplik yok. Bir sonraki köye geçelim hızlı bir şekilde. Etiketi şuradan kopyalıyorum abicim. Tamamdır. Gel buraya hızlı bir şekilde yapıştır. Bir de videoların olmazsa olmazı, bayağıdır su içmiyorum. Harbiden bir su içelim. Evet, bu hesabı çoğu yerde görmüşsünüzdür. Başka YouTuber'lardan vesaire görmüşsünüzdür ama ben herkesten önce gene bir yıl önce bu hesabı da göstermiştim tabii. O ayrı bir şey de. Türkler olarak bu arada, yabancılarda tabii gösteren vardır da. Türklerde ben bir yıl önce gene göstermiştim ama adam 10.000 klan savaşı yıldızına ulaştığı için tekrardan göstermek istiyorum. 10.178 klan savaşı yıldızı ne lan? Oğlum benim bütün hesapları toplasan 10.000 klan savaşı yıldızı etmez. Şakasız söylüyorum. Zaten benim hesap çok da eski bir hesap değil ama bak şöyle 1700 klan savaşı ya 10'da biri falan. Bütün hesapları toplasan kesinlikle 10.000 klan savaşı yıldızı elde edemem. Adamın tek hesabında 10.000 klan savaşı yıldızı var, garip. Ve köy binası 8'e efsane ligine çıkmış ve 500 seviye kasıyor sanırsam. Evet, aktif olarak bağış kasıyor zaten. 20.000'de bağışı var anlık olarak. 469 seviye. Son hesabı bitirmesine son bir 31 seviye kalmış dostlar. Bakın düzende yazmış 470'e kasıyorum diye. Öyle. Barbarla mı bağış atıyor? Yani ne bileyim, balonla falan atarsın, devle atarsın da barbar ne alaka? Demek ki bağış kasma taktiği. Yan köyü de max artı max. Yan köyü de fulllemiş. Zaten bu kadar yılların hesabında yan köyü fulldeyse şaşırırdık. Burada gene eski dekorasyonlardan 5. yıl dönüm pastası da var. Onun dışında klanına gelecek olursak klanı da kendi klanı bu arada. 816 savaş kazanmış, 230 kaybetmiş, 247'de berabere. Ligi de ustalıkmış. Serisi var mı? 23'te serisi varmış. Aslında bu arkadaşın serisi daha fazla olabilirdi ancak kendisi bilerek yenilmiş sanırsam. Baksana 12 yıldız, yani imkansız bu arkadaşın yenilmesi. Bak 6 yıldız da bırakmış mesela. Niye seri kasmamış onu anlamadım. Sadece kendi hesaplarından işte Sırayla hesaplarından istek atıyor, görüyorsunuz 50, 60, 70, 80 tane hesabı var. İşte klan kalesini maksimum seviye getiriyor. Bu şekilde sadece kendi hesaplarına başlatıyor. Bayağı sağlam bir hesap. Bunu da göstermiş olayım. Evet, bir sonraki hesapsa bu da Türk arkadaşımız. Bunu bu arada tanıyorum. 122 seviye, köy binası 6, efsane ligine kadar çıkmış. 677 klan savaşı yıldızı. Yani klan savaşı yıldızı bir tık düşük ama gene güzel. Köy binası 6'ya göre bayağı bir fazla hatta. Normalde köy binası 6'da falan bir 20-30 klan savaşı yıldızı olması lazım. Kendisine 677 var. Ama bu hesabın garip yanı zaten 122 seviye, efsane ligine kadar çıkmış. Orada kaç bağış atmış? Yani benim ana hesapla neredeyse aynı. Bir 100 bin eksik. 249 bin bağış atmış. Gene iyi. Türk olduğu için gösteriyorum bu arada. Köy binası 6 ile efsane ligine çıkmış bir köy. Bu arada dekorasyonlar da bayağı iyiymiş ya. Korsan bayrağını almış, bir dakika. Eski dekorasyonlardan şey var mı? 5. yıl dönüm pastası. Yok, 6. yıl dönüm var da 5. yıl dönümü görmedim. Evet, 5. yıl dönümü görmedim ama harbiden dekorasyonları güzel çizmiş. Şu ağaç ne lan? Ha, şans ağacı pardon. Burada cadı şapkası vesaire var. Brawl Stars'tan dikenli kaktüs de var. Spike var yani. Bu hesapta bu şekilde Türk olduğu için gösterdim. Dediğim gibi arka plan da bayağı uyumuş köy binası 6'ya. Yani bayağı güzel bir köy. 20 seviyede bir klanda da klan etiketini fazla göstermeyeyim gene de. Yan köye bakacak olursak yan köyü fazla oynamamış. Yani belediye vesaire basmış burada da. Bayağı da bir çalı çırpı birikmiş. Yan köyde bir gariplik yok ama ana köy bayağı bir güzel. Zaten ana köyünü göstermeye değer diye düşünüyorum. Bir de son köyü gösterelim. Evet, şimdi gelelim son hesaba. Kopyaladım abicim etiketini. Buraya yapıştırdım. Assassin diye bir hesap. 4969, gene manyak bir hesap zaten, onu anlatmaya gerek yok. Ve 25 seviye Elite 9 diye bir klanın da lideri. Zaten bilerek bu hesabı gösterdim. Lider olduğu için, hesabı da bayağı sağlam olduğu için gösterdim. 5310 kupaya kadar çıkmış. Hadi sen köy binası 9'da 5000 kupaya çıktın, efsane lige çıktın, onu anladık. Peki nasıl 310 kupa daha kastın üstüne? Köy binası 9'sun oğlum sen. Yani belediye 17'den bir yıldız dahi alamaz. Harbi bir yıldız almak imkansız gibi bir şey. Ama nasıl kasmış bilmiyorum 310 kupaya kadar. Efsane çıkmak bu arada köy binası 9'da çok zor değil. Zaman lazım bir tek. Ama 310 kupayı nasıl kasmış harbiden onu anlayamadım. 4969 klan savaş yıldızı zaten benim ana hesabın 3 katı falan. 196 seviye kaç bağışı var? Bağışa bakacak olursak 277 bin, yani fena bir bağış değil. Bu arada 2000'lik lig kraliçesini de almış. O da baya güzel duruyor. Hele şu kılıcı yanan kral kostümüyle beraber. Neydi bu kralın kostümünün adı ya? Şampiyon kral mı? Öyle bir şey olması lazım. Bayağı uyumuş iki kostüm bu arada. Onun dışında şöyle bir hesabı göstereyim. Bu arada hesabı göstermeden bu adam da bu arada sanırsam video çekiyordu. YouTube Elite 9 diye de şey yapmış aynen. Bu klanda zaten köy binası 9 kupa kasılan klan. Daha önce gitmiştim bu klana köy binası 9 hesabımla kupa kasarken. Hatta videom da var. <laughs> Elite 9 klanına girdim diye. Bunlar da işte manyak gibi kupa kasıyor. Şöyle bir ziyaret et diyelim.
Köyüne bakacak olursak köyü açılırsa tabi. Bu arada 1300 liralık arka planı da almış adam. Abi köy binası 9'da da ayrı bir güzel duruyor. Yalnız tamamen büyütünce köy binası 9'a bir de köy görünmüyor. <laughs> Yani baya bir güzel arka plan. Harbiden adamın yani çok fazla dekorasyonu yok diyecektim de adamın dekorasyonu da var lan. Harbiden dekorasyonları da fena. Hele şu arka planla müthiş durmuş ya. Bu arada bu arka plan geldiğinde çoğu kişi almadı ama arka plan gittikten sonra da herkes soruyor nereden alabilirim diye. Yani 1300 liranın hakkını veriyor tabi ama parası olan açıkçası alır. Onun dışında bu arada şeylere bakacak olursak neydi? Dekorasyonlara bakacak olursak Haaland heykelini almış. Kardan adam var burada, 5. yıl dönüm pastası var. Korkunç bal kabağı var. Spike var burada gene. Cadı şapkası, ejderha heykelini de almış. Gayet güzel. Yani her dekorasyondan var. Şu dekorasyon neymiş ya? Bal kabağı korkuluk. Bu da güzelmiş bak. Onu da fazla görmedim. Gayet güzel. Gene Haaland'da gelen bir şey daha. Yani burada say say bitmez gene dekorasyonları. Bütün paralı <laughs> dekorasyonları da almış. Adam aşmış ya harbiden. Şuradaki ağaçlar da çok güzel. Hele şu 3 ağaç var ya, beyaz, mavi bir de siyah. Çok seviyorum ama o kadar eski olmadığımız için maalesef yok. Bir de gitmiş ligdeki lig madalyalarıyla alınan şeyleri de almış. Dekorasyonları da almış. Şampiyon heykel zaten 2000 lig madalyası. Şimşek de çakıyor. Buradaki mekanik heykeli de az önceki köylerde görmüştük. Yani müthiş bir hesap daha. Kullandığı orduyu da gene bir gösterim. Gösterme diyenler için. Yani bu şekilde. Ama köy binası 9'da kupa kasarken depremli Golem Valkür ordusu kullanılıyor genelde. Bu niye böyle bir şey almış? Büyük ihtimalle klan savaşı için falandır diye düşünüyorum. Her neyse bir de yan köye bakalım. Lan büyütünce basılmıyormuş. Yan köyde zaten max artı max. Burada da çok bir gariplik yok. Neyse bu da son köyümüzdü. Yavaştan da videonun sonuna gelelim. Dediğim gibi klana gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Kaçırmayın. Yani son 5 hatta 6 kişi kaldı. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. 19 seviye olduk. 20'de de baya bir güzel logo olacak. Fena yani. Klan yavaştan kasılıyor. Onu da söyleyeyim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Baya güzel köyler gösterdik. Serinin devamı için de bu arada videoya bir 100 like bekliyorum. 100 ya da 90 like gelirse serinin devamını atarım, bilginiz olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.